Herkese iyi günler. Öncelikle başta kendi annem olmak üzere bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Size minnettarız. İyi ki varsınız. İyi ki bizim annelerimizsiniz. İsterseniz bugün annelerimiz için güzel bir etkinlik yapalım. Benim aklımda güzel bir fikir var. Eğer beğenirseniz sizler de yapabilirsiniz. İsterseniz etkinlik için önce malzemeleri sayayım ben size. Şöyle üç adet aynı boyda kesilmiş karton koli. Ee, eğer evinizde varsa mukavva da olabilir ama ben mukavvayla değil kartonla yapmak istedim. Elimde olan bu kargo kolilerinden falan şöyle göstereyim hatta arkasını. Bunlarla yapmak istedim. Basit olsun, güzel olsun diye. Ardından şöyle küçüklüğümüzde annemizin de yanımızda olduğu bir fotoğrafı seçmek istedim. Hepimizin olduğu. Ardından süslemelerim için belki kullanabilirim diye şöyle aklımda fikir olarak kalsınlar dedim. Renkli renkli çiçeklerim vardı, böyle iplerim vardı. Bunları kullanacağım. Ve en önemlisi kartonları kaplamak için şöyle küçük ufak hmm, gazete parçası olabilir isterseniz. Ben gazete parçası değil ama böyle pembe turunculu böyle bir zeminim vardı. Bunu kullanmak istedim. Yine aynı şekilde yazılı. Böyle arka planda pahalı şeyler yok. Böyle şöyle C D kalemi kullanmak istiyorum. Göstereyim. Çünkü yazı da yazacağım üstüne. Görürsünüz zaten. Evet. Hadi etkinliğe geçelim. Şuna da aynı işlemi uygulayalım.
Evet. Evet. Böyle hazırladım. Şimdi bunların üstüne birine Caner, birine de annem yazacak. Bakalım. Böyle silgi kalemi alıyorum. Ve yazıyorum. Şimdi annemin fotoğrafını hazırladım. Şimdi bunları da çiçeklerimi alıyorum. Fotoğraflarını yazıyorum. Bu kadar. Eğer sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın lütfen. Ee, aynısını sizler de yapıp fotoğraflarını bizlerle paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Öpüyorum.